3.
Evet arkadaşlar, bugün parka geldik. Abimle şakadan peşimizden öcüler geliyormuş gibi çekeceğiz.
Evet. Park burası.
Ama sen elini tutacağım ha.
Yok, Eren tutacak. Ben tutacağım tabii. Şimdi 1, 2, 3 uza.
Abi bekle, sen orada bekle bekle.
Şimdi ben kamera Umut'u uzatacağım.
Şimdi gel.
Umut kamerayı al. Umut! Kamerayı al.
Al.
Ve beni tut ama.
Geliyor evet arkadaşlar. Abim de geliyor. Al.
Devam et. Şimdi buradan kamerayı yine Umut'u uzatacağım. Gel. Al kamerayı.
Oha abi, burası yırtık.
Al.
Oha, ben onunla niye alabilirim? De.
İşte burada göremeyebilirsiniz azıcık. Çünkü burada ölümle baş ediyoruz. Ölümle. Ayağımız kaysa tak arkaya böyle yiyeceğiz.
Abi senin götün kırılır, benim götüm kırılır.
Tövbe tövbe.
Arkadaşlar ben iniyorum.
Versene mi?
Ben tutayım ben. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu parkur gibi olsun da ebelemez oynayacağız.
Ha, ebeleme değil.
Ebelemece.
Lütfen. Ama ebeleme de çok.
Şimdi arkadaşlar yere en son çöken ebe olur. Umut.
Hayır.
Yere en son 1, 2, 3. Ebe benim. Umut kaçacak benden.
Neden?
3 tane var. 1, kaç? 2, 3. Arkadaşlar burada biraz kötü çekim olabilir. Ha burada zoruz işte. Ha burada zoruz. Öbür taraftan gitti bu. Yarım akıllı.
Atayım buradan.
Arkadaşlar Tahtalı köyde mücadele ediyorum.
Ne?
Ayağım bir kaysa burada biraz kötü çekim olacak.
Buradan çok diye düşersin biraz.
Geldim. Şimdi onu yakaladım. Kimse kaldı. Arkadaşlar çok yoruldum.
Ebelemesi bitmiyor. Kayıyor. Kayıyor musun? <laughs> Arkadaşlar Umut en yukarıda.
Kayam.
Gel. Umut değilmiş lan bu.
Ne oldu?
Neredesin?
Buradayım.
Gel çekiyorum gel.
Abi. Bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Başka oyun oynayalım mı?
Tamam gel kay gel kay.
Ben tuzağa düşmüşüm.
Tamam gel kay.
Ötürün sen.
Ha gel gel oyun bitti o.
Valla de.
Vallahi. Az önce seni çekeceğim diye. Şu kısa böyle bir tane Fenerbahçe çocuk var, onu çektim.
Neden?
<laughs> Sen zannettim.
Valla de.
Vallahi.
Oo bak oldu çocuk. Bundan gideyim mi böyle?
Buradan git.
Ne?
Takipçilerimiz için sana 100 abone.
Ona değil. Abi sen gelmişsin, ben tuzağa düşmüşüm. Orada dur.
Tamam.
Abi yardım edin.
Umut. Ben de güvenliyim, haberim yok. Sen uyuyor musun? Ben uyuyormuşum. Güvenliğe bak, uyuyor ama güvenlik. Burada bazı insanlar vardı. Galiba onları kaçırdılar.
Güvenlik, güvenlik yardım edin. Güvenlik.
Yardım koş. Yardım. Yavaş.
Abi her son git bir daha.
Oğlum niye öyle böyle lan?
Bir ben köpekmişim.
Köpekmiş arkadaşlar ya. Köpek köpek şurada oturalım. Şurada oturdum şimdi. Umut'u bekliyoruz. Bir şey diyecek. Çok uykum var, saat 12.
Neredesin?
Buradayım.
Gel.
Geliyorum. Dışarı. Çok güzel bir güvenlik.
Sen burada köpek ayağını görmüşsün. Bir yerden yapmaz. Tam burada.
Umut son adamlar olsa sizi kaçan ben size onları dövüşeceğim.
Bir tane keltoş geçti arkadaşlar.
Biraz daha yaklaş. Oradan görüyor. Dur dur orada. Bunu görüyor musun?
Evet.
Ben buradan.
Arkadaşlar köpek ayağı. Köpek gel buraya. Köpekçik. Köpekçik gel. Umut. Şimdi sen insanlar kaçırmış, ben onlarla kavga ediyormuşum. Gel şimdi sen.
Benim ayağım kırılmış.
Sen şimdi kalk.
Bir de sen beni doktora bırakmışsın.
Tamam.
Burası doktormuş.
Tamam. Otur.
Sen yine bu sefer ben güvenlik olacağım. Var. Bu sefer ben güvenlik olacağım.
Tamam, ben burada yatıyormuşum.
Bekle oradan ben gideyim, ben gideyim. Çık, ben gideceğim oradan. Sonra sen gel. Arkadaşlar gidiyoruz. Allah gidemiyorum. Allah gidiyoruz. Gidiyoruz Allah.
Umut. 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 Donum açılıyor.
Tamam. La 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 la. Altın üzerine Allah. Ne o?
Adam döverim orada. Ha buradaymış.
Bir şey söyleyeyim abi. Geç ben güvenliğim, geç bir daha.
Ben niye gidiyorum ya sen ben güvenlik olayım.
Bir kere ben güvenlik olayım ya. Ya hayır. Buraları kontrol edelim. Hırsız var mı diye. Ha?
Oraya bakıyor musun? Sen buraya oturmuşsun. Orada ses gelince oradan bakmasın aşağıda. Otur buraya şimdi, otur buraya. Ses geldi mi gel.
Gidiyoruz.
Yardım.
Abi kayma kayma.
Abi yardım et.
Vu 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 de. Köpek.
Gel çek. Gel gel. Arkadaşlar Umut yanlışlıkla çekimi kapatmış. Şimdi bir kayış göstereceğim. Ben arkamdan dönüp kayacağım. Umut da ayaklarını tutarak önü dönüp kayacak. Gel. Ben böyleyim. Gelsene.
Ne oldu?
Sen böyle kay, ben böyle kayacağım. Ayağıma yapış. Sen de arkanı dön. Sen de arkanı dön.
Böyle mi?
Evet.
Ayağını çek.
Evet.
Ayağını çek ayağını.
<laughs> Gidiyoruz.
Oh. Allah.
Geldik. Ama kaldık. <laughs>
Tren gidiyor.
Biraz uyuyalım burada.
Uyumayalım. Kötü kokuyor.
Ne oldu? Ananı.
Abi. Ben dönüyorum.
Ama bitirdik.
Ben gidiyorum.
Aa.
Pardon.
Ayağı kokuyor. Tutsana kamerayı. Kamera tut.
Aa.
Ben çıkıyorum. Gel.
Nasıl?
Bak çıkarım. Oh. Bir şakadan öldüm. Bu çıkıyor buraya.
Ama ne yapacağız? Şimdi top oynayalım mı? Ben sıkıldım.
Şimdi maç arkadaşlar. Canımız sıkıldı, evet gel.
Ama maç değil. Biz ikimiz Fener'den olacağız.
Biz ikimiz burada Fenerbahçeli olduğumuz için ikimiz Fenerbahçeli, rakibimiz Galatasaray. Köpekçik bize bakıyor.
Kim?
Köpekçik. Isırırsa görürsün çık çıkı.
Yiyorsa ısırsın.
Yiyorsa ısırsın.
Ama biliyorsan.
Sen top al gel, ben bekliyorum.
Burada işte. Top nerede?
Arkadaşlar şimdi Umut'a bir şaka yapacağım. Şaka çok kötü bir şaka. Ağlayabilir. Çok çok ağlayabilir. Pas. Pas. Pas artık.
Nerede?
Şimdi bir yer. Ona pas vermek onun en kötü şeyi. Şimdi rakibimiz Galatasaray. Gel.
Biz ikimiz aynı takımdayız. Pas. Pas.
Aa, bizi çalamıyor. Evet.
Dur.
Bakın.
Burası bizim kale. Oyun sonları konuşuyor.
Fenerbahçe sol bekten atağa çıkıyor.
Pas.
Sol bek Mustafa hemen. Atak.
Pas.
Atak.
Arka pas arka.
Şimdi çok sinirlenecek.
Şimdi rakibimiz Galatasaray'da. Galatasaray topu aldı. Şimdi sen Galatasaray'sın Umut. Umut.
Hah.
Sen Galatasaray'sın.
Tamam.
Gel. Umut top almaya çalış. Fenerbahçe. Fenerbahçe.
Taç. Taç.
Taç yok. Taç yok.
Var. 2 dakika bendensin.
Bu 2 dakika bendesin lafını hiç sevmiyorum. Taç.
2 dakika.
Sağ ol. 2 dakika benden bu be. Pas. Şimdi sen bak, şimdi ben modumu açayım.
Gol.
Alır mısın?
Alamam.
Alamam diyor, almaya gidiyor. Çok saçma bir çocuk. Nereye gidiyorsun? Umut. Umut.
Yüzebiliyor mu?
Ben başlıyorum. Sen 1-0 yeniyor ya, ben başladım. Şimdi bu bize Ramos gibi kayar.
Bunda değil ya. Burada oynuyor. Burada top yok. Düşeriz.
Sen bana kaç.
Hadi gel. Ya faul.
Faul.
2 dakika bendensin.
Tamam pas.
Allah gitmiş buradan.
Pas.
Ben de bu pas.
Orna. Düşüyorduk.
Oldu.
Ayağı kırabiliyorduk.
Gol.
Yine faul. Bu bebe hep yere düşüyor ya.
Sen düşürüyorsun. 2 dakika bendensin.
Allah Allah.
Pas. Pas. Pas.
Ramos. Ramos gibi kayayım şimdi. Umut. Senden bir isteğim var.
Ha.
Bana Ramos gibi kay.
Hayır kaymayacağım.
Bak ne olur.
Aa.
Takipçilerimiz için.
Tamam.
Abonelerimiz için.
Beğeni için. Beğeni, bak beğeni için başka.
Tamam hadi. Tamam hadi dal.
Hadi.
Kay. Ama kayamıyor ki, top bendeyken kayacağım. Abuçu da yenmez ya. Sana kay dedik. Sen oradan abuç yedin. Çalamadı bir de.
Hadi isabet. Pas.
Ben Ramos oldum bu sefer. Benim zaten Ramos. Ama forması yok. Bütün takımın forması var. Sadece Ramos'un yok.
Pas. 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 Bak. Abi senin kalan şu çizgi var ya yeşil.
Ha?
Orada bitiyor ya.
Hı?
Orası seninki de şu bitti.
Ben kalem almadım da. Bunu kalesini almadım. 1-0. Skorda en son yazacağım. Bu video özel.
Gol.
Ya gol attı bu da.
Fazla gidiyor.
Pas versene. Ne olur. Gel. Arkadaşlar bu Paris Inter maçında Inter alır dedik, Paris ağzını dağıttı. Benden başla oğlum. Orta aç. Bak açtı ortaya bakın. Bu yana daha iyi atabilirdim. Arkadaşlar bir haber olursa kamera alacağım. Şu an ben telefon çekiyorum. Bak ayak içi. Pasa bakın. Bir de şu Umucu'ya bakalım. O böyle pas atamaz. Bak çalım atarken yere düştü. Top oraya gitti, bu buraya gitti. Sen çalım atmayı bilmiyorsun. Umut. Sen herkese çalım atıyorsun ya. Yoksa bir de bana çalım at.
Atalım.
Bak 1, 2, 3 aldım. Ha neydi ya? Çalım oynuyoruz. 3 tane apuç yersen biter. Yemedi.
Gol.
Çalım oynuyoruz. 3 tane apuç yersek biter. Ben başlıyorum.
4
Tam 4 tane apuç yersekmiş. Başlayalım.
ya da 6.
Tam 6 olsun.
Bu bir yer.
Benimki de bir.
Evet.
1-1 oldu şimdi.
Ana. Telefon gitti. Kamera çekiyor mu? Kamera yanlış çekiyor. Kamera şaşırdı.
Abi gel burada değil.
Arkadaşlar bir dakika video kesiyorum. Arkadaşlar kim hapşırırsa biter. 1, 2, 3. Bak şimdi bu bana hapşıracak. O bebe mi bana hapşıracak? O bebe bana. Bebe de olsun topu bilmiyor. Bak. <laughs> Bak.
Ay.
Benim ayağıma çarpı taktı. Kendi yere düştü. Şimdi foul diyor.
Ama düşmeyi çok seviyorum. Beni düşürsene hep.
Tamam gel. Topu bana.
Bana topu ver.
Al.
Sana topu vereceğim bana falan.
Benden alırsan düşürürüm. Benden alabilirsin. Tam düşürmek istiyormuş. Düşürelim. Bir. Evet düşmedi. Ha, kendisi sonra alacak. Alacak iyi izin. Düşmedi hayır. Umut. Bağım top suya düşer diyor gel.
Nerede?
Top suya düşer diyor. Şurada oynayın diyor. Ama devam edelim buraya kadar.
Alfon.
Hiç yapmadım devam et. Hani yere düşmeyi çok seviyordun ya.
Gideceğim.
Hani çok sevdin ya düşmeyi gel. Al topu koş. Sonra ağlamayacağım.
Bu da ona.
Nerede? Burada. Tam 1, 2, 3. Kalktın mı? Bak şimdi bana faul at, ben çok sinirlendim. Bak bana.
Aynen bebe.
Bebe ha? <laughs> O da bana yapıyor. Ah. Yıkamadım. Çok yoruldum. Ben yıkamadım. Çok iyi topçu bu. Bebe. Bu iyi oynuyor ama saç hep sonra paslarımı dönem. Umut bitiriyorum videoyu.
Tamam
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Bugün sizler için parkta oynadık, hem maç yaptık. Size özeldi. 100 abone olun, 100 veya üstü. Size çok güzel bir sürprizim var. Bay bay. Hepinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Umut da orada. Bay.